Arkadaşlar, Doblo iki bin on yedi model yüz seksen sekiz binde. iki bin on yedi model araba nasıl yüz seksen sekiz bine gelir ya? İlk defa zincirini değişeceğiz. Zincir ses yapıyor mu onu göreceğiz. yüz seksen bindeki arabanın suyu antifrizden pasa dönmüş, onu göstereceğiz. Bas. Zincir cır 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 diye vuruyor. Bu arabanın zinciri bayağı bir gevşemiş arkadaşlar. Çıkardığımda göreceksiniz. bir üç Euro beşlerde hava filtresini çıkardığın zaman özellikle Doblo'larda burası çok geniş. Çalışma alanı güzel arkadaşlar. Yedek su depomuzu, motor kulağımızı, motor kulak bağlantı demirimizi, buraları komple sökeceğiz. Her şey açığa çıktığında mis gibi çalışacağız arkadaşlar. Devir daimden antifriz mi çıktı Hasan?
Aynı antifriz çıktı.
E, pas gibi niye duruyor rengi? Demek ki zamanla renk değiştiriyor o zaman.
Yani olabilir.
Yağ nereden kaçırmış Hasan?
Yağı mı?
Yağ filtresinden inmemiş değil mi hiç?
Yok usta.
Arabanın altı komple yağdı lan bunun. Karter tapasına falan da bakar mısın? Arkadaşlar gergi sonuna kadar çıkmış. Artık gergi boşta kalmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Boyum yetmiyor ki lan. Gerginin pistonu tamamen çıkmış, artık zinciri germiyor. Vay be. Ülkemin güzel zinciri ya. bir üç Euro beş zinciri ya. Şuraya bak şuraya, Allah aşkına ya. Bu kadar da olmaz ki abi ya. Anam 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 anam. Neredeyse yerinden çıkacak lan. Şuraya bak şuraya. Aha, gergi de yerinden çıktı vallahi. Sökmesek yolda kalacak arabaya. Vay be. Ülkemin güzel zinciri. Evet. Balata spreyini bol bulduk, sıkıyoruz. Ulan neyi sıkıyoruz arabayı? Arkadaşlar ya. Neyle temizleyeceğim ben bunu? Balata spreyini bol bulmuş da sıkıyormuş. Arabanın yağını da değişeceğiz. Zincir değişiminde yağ değiştirmeyen usta o zinciri boşuna değiştirmiş demektir. Bilginiz dahilinde olsun arkadaşlar. Triger zinciri değişirken, çünkü zincir yağın içinde çalışıyor arkadaşlar. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Mecburen değiştirirse yağını, yeni zincir, yeni yağ, bir de bebek, mutluluk. Oh. Oh, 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 oh. Bol bulduk, bol bulduk. Cebimden çıkıyor. Ulan kırk liralık bir balata spreyiyle pırıl pırıl ettik arkadaşlar ya. Devirdayım pompamız su pompası diye geçer arkadaşlar. Water pump İngilizce su pompası. Victor Reinz sıvı conta. Evet, şuradaki P S A yazısı arkadaşlar Citroen, Opel, Peugeot'un ee, üreticisi arkadaşlar. P S A grubu bu üç markayı üretiyor artık. Zincir kiti orijinal olarak içinde yok yok. Her şeyini koymuşlar arkadaşlar. Ne kadar cıvata, her şeyini koymuşlar. Direkt orijinal kendi ürünü ortalama iki bin beş yüz lira civarında. Yani piyasadaki öbür zincir setlerinden on gömlek üstün diyebiliriz. Çünkü fabrikanın kendi ürettiği zincir. Yeni zincirin gergisini gösteriyorum arkadaşlar. Şuradan pimi çektikten sonra neredeyse hiç çıkmadı ve taş gibi oldu arkadaşlar. Oynatamıyorum bile. Yani lokum gibi oldu. Şöyle göstereyim size.
Oraları bir güzel sil de. Hasan sesim geliyor mu lo?
Geliyor usta.
Yemin et.
Allah.
Tamam. Evet. Fazlalıkların hepsini al üzerinden. Tırpanla fazlalıkları al. Antifrizine varıncaya kadar koyduk. Motor saat gibi çalışıyor.
Termometre gelmiş var. Evet, termometre. Motoru beş saatten sonra
Salıncağı bozulmuş.
yok, şişirme var mı?
Salıncağın burcu öyle bir bozulmuş ki frene basıyorsun lakluk yapıyor. Salıncağını da söktük arkadaşlar. Arkadaşlar triger zincir seti iki bin beş yüz elli lira, devir daim beş yüz lira, sıvı conta yüz lira, balata spreyleri var. Yağ bakımı komple bin sekiz yüz lira, ee, antifriz üç yüz lira, salıncak altı yüz elli lira, üç bin beş yüz lira işçiliği var arkadaşlar. dokuz bin beş yüz lira. Yani zincir seti değişirken şarj kayışı falan filan da değişiyor. Gergi bilyasıyla kayışını yeni takmışlar. Biz de değiştirmedik. Ee, durum bu arkadaşlar.